Aman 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 aman. Aman.
Kahramanmaraş İnsani Yardım Derneği olarak e, Suriye Acil Yardım Kampanyası kapsamında bugün Kahramanmaraş'tan dokuzuncu tırımızı gönderiyoruz. üç yüz elli bin T L'lik gıda taşıyan tırımız inşallah İdlib'deki düzensiz kamplarda yaşayan e, mağdurlara gidecek. Bugüne kadar Kahramanmaraş'tan e, Suriye'ye yapmış olduğumuz yardımlar kapsamında orada birçok ihtiyaç olduğunu duymuştuk. Fakat bunları yerinde gözlemlemek adına Kahramanmaraş Kadın Kolları, İHH Kadın Kolları ve Kahramanmaraş Genç İHH Hanım Kolları birlikte giderek yerinde bir takım gözlemlerde bulundu, bulunuldu. Bu gözlemler neticesinde orada yaşayan çocuklarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin pek çok ihtiyaç olduğu görüldü. Bunların başlıcası ayakkabı, terlik, gıda, su ihtiyaçları var. Biz burada bunları gelip onların sesi olduk. Anlattık, anlattığımız hayırseverlerin yardımlarıyla, bağışlarıyla inşallah bugün bu tırımızı oraya gönderiyoruz.
Elinizi alalım, buyurun.
İl Kadın Kolları ve Genç İHH ekibi olarak İdlib'e gittik. Hem düzensiz kamplara hem de çocuklarımızın yetimhanelerini ziyaret etme fırsatı oldu. Burada değerli bağışçılarımızın göndermiş olduğu emanetleri orada dağıttık. E, kamplarda yaşam çok zor. Maalesef çamur içindeler. İşte gıdaydı. En büyük ihtiyacımız su. Su çok yok yani e, içme suyu olarak da. Yani değerli emanetleriniz için yardımlarınızı bekliyoruz. Oradaki kardeşlerimiz bizi bekliyor. Elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz İHH ekibi olarak. Oradaki kardeşlerimize yani yürekten sevgilerimizin yanında buradan gıda desteği, ayakkabısı, suyu, okul ihtiyaçları çok fazla. Okul için bir şeyler yapmalıyız. Hepinizden desteklerinizi bekliyoruz.